Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz anne? Ee, şey patlat challenge oynuyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz patlat balonu, çek cezayı vesaire kap ödülü olacak.
Ceza.
Bakalım içinde kaç tane ceza var, kaç tane ödül var. Bu cezalardan bir tanesini en çok Ali'nin çekmesini istiyorum. Yine evet, gözümü sana kestirdim farkındaysan. Hiranur, ne yapmanız yani ne yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Oyunun kuralları şöyle. Ee, Hiranur ismini Ali şöyle çıkar mısın?
Taş, kağıt, makas yapacağız.
Hayır. Şuraya Ali sen böyle ters koymuşsun ama Hira Melis yazdık kanalımızın ismine. Ama ilk öncelikle e, patlatılması için kura çekilmesi lazım. Kuradan önce taş kağıt makas yapacaksınız. Bakalım kim ilk önce başlıyor.
Ve gene ben kazanacağım.
Hiç sanmıyorum. Evet arkadaşlar, tabağımı getirdim içindeki kağıtlardan dolayı. E, şimdi taş kağıt makas yapacaksanız ilk önce kim kazanırsa kağıttan birisini o seçecek ya da kaybeden bunu seçecek.
Hadi başla. Üç tane mi?
Yo, bir tane.
Tamam. Ben kazandım.
Ya bunu yapıyorsun gerçekten hala. Hayır, bitti anneciğim.
Bitti bitti tamam.
Kaybeden sen olduğun için kim yapacak? Hiranur mu yapacak?
Ben yapacağım.
Tamam.
Ben başlayacağım.
Şimdi hangi harf çıktı?
W.
Hayır. <laughs> M harfi çıktı.
Ne var?
Ay.
Evet. Bakalım. Ceza mı ödül mü? Şimdi göreceğiz. Ne çıktı? <laughs>
Soğan.
Ben biliyorum sen <laughs> böyle şeyleri kesinlikle kendine çekiyorsun. Soğanı arkadaşlar, soğan kesme veya başka bir ceza varsa da videonun sonunu almak istiyorum.
Ne nerede?
Çünkü e, video içinde alırsak olmaz.
Tamam. Sıra yerde patas.
Evet, sıra, sıra Hiranur'da. Yine Hira babandaydı.
Elinde.
Elinde, tamam.
Ama harf çıkması lazım.
Evet, harf çekmesi lazım. Şöyle alın. E çıksın istiyorum.
S.
S çıktı. <clears throat>
Ay. Ne koy? Ay.
Evet. Evet arkadaşlar.
Hah.
Oldu.
Gençler.
iki yüz T L'ye karşı ver.
Aa!
İki sene karşıya ver.
Evet.
<laughs> Ben kazandım.
<laughs> iki yüz T L babana gidiyor anneciğim.
Ya.
Evet.
E, soğan yemekten iyidir.
Ha.
<laughs> Ben iki yüz lira soğan yedim.
<laughs> Şimdi evet, bir tane daha kura çekiyorsunuz.
Evet. Sen daha çekeceğim.
Bu arada bunların hepsini e, L çıktı. Tamam. Melis'in L'si herhalde. Şu çiçekli olan.
Şuraya, şuraya düştü, arka tarafa.
Ay birazdan kullandığımda
iki yüz T L'yi cebine koy.
Ya hadi. <laughs> Ne çıktı?
Saçını kes.
Saçını kes. Arkadaşlar Ali karıştırmıyorsun.
Yok abi.
Zaten ne çıktı? İki tane yaptınız.
Üç tane.
Üç tane. Ee, Hiranur'un açtıklarını Hiran'ınkini farklı bir yere koy. Yüz...
Tamam. Yarınki bunlar.
S.
Şu ceza ödül için bir tanesi burada, seninkiler orada.
Tamam şimdi kaç bir tane?
Hepsini de yapacağız.
Hayır.
Düşürdüm ben.
<laughs> Moralin gitti. <laughs> iki yüz T L soğanı yiyordun.
İyi. İyi çıktı.
İyi mi çıktı?
İyi.
Al.
Ay.
Hangi tarafa düştü? Şurada.
Ver.
Bak hangi harf çıktı?
Aa.
Ne oldu?
Bir tabak köpük suratına.
Hii, Hiranur.
Onu ben yapacağım.
Hiranur <laughs> köpüğü yiyeceğim suratına.
Buraya koy karışmasın. Hepimiz biraz verelim.
<laughs> Koy karışmasın.
Ya.
Annem soğan ve saç kesmekten iyidir. H çıktı. Bir dakika gençler, kamerayı çevirdiğim sırada açın ki en azından hemen yönlenebileyim.
Bak. Ay.
<laughs> Şimdi
Bir adet dondurma.
kazandın.
Evet.
Tamam. Onu zaten videonun sonunda halledeceğiz. İlk öncelikle bu cezayla ödülü iç içe yapmak istemiyorum, biliyor musun? Karışır şimdi.
E.
E çıktı, tamam.
Tamam.
Bakalım E'de inan hangi cezayı hangi ödülü koyduğumu hatırlamıyorum. Yere düştü. Bakalım.
Kalemle yüzünü boya.
Oh. <laughs> Bu yüzünden dolayı <laughs> hem yüzüne köpük yiyeceksin hem de o zaman ilk önce boyayacağız, ondan sonra köpük.
Sen daha açıyorum ben.
Tamam.
İyi.
İ çıktı.
Ne?
İ harfi. İ nerede? Şurada. Hiranur şöyle biraz gel öne, ön tarafa doğru. Evet.
Ben
İçinde düzgün bir şey yok ya.
üç tane.
Bir bardak soğuk su.
Tamam. <laughs> O da iyidir.
Önce bana kardeş.
Şu an Hiranur sen mi açıyorsun? A.
Açtı.
Bir tane kaldı, o benim zaten.
<clears throat> Tamam. Hiranur aç bakalım. Tamam. A senin, R o zaman Ali'nin. Korkma. <laughs>
Bana de.
A.
Aç bakayım.
Aç bakalım anneciğim.
Tamam. on adet yaprak sarma ye.
<gasps> Hiranur.
Bak, değiştirebiliriz soğanı.
Hiranur. Evet.
Burada da kağıt yok.
<laughs> Kağıt var orada, yere düştü. Bu son muydu?
Sondu.
Tamam. Sonuncu ödül mü ceza mı kağıdını açıyoruz.
En sevdiğim çiğ yumurta.
Ne en sevdiğin? Ay Hiranur, iyi ki bu sana çıkmamış. Bu aslında ben bunu gerçekten bu yazıyı hani çiğ yumurtayı şeyini koyarken senin sevdiğini bildiğim için koydum.
Soğan sana çıktı soğan.
Bunu tabii Hiranur yiyemezdi ama sana da geleceğinden adım gibi emindim. Arkadaşlar gerçekten hiç böyle yani ipucu olsun bir şey olsun hiçbir şey söylemedim.
Cezalarımıza başlıyoruz.
Onu artık yedi.
Seni ne kadar çok iyi tanıyorum. Hiranur onlar kalsın şimdilik. Şimdi herkes cezasını ödülünü alsın. Saysınlar. Ali sen say, ceza mı ödül mü neyin var? Hiranur bir dakika anneciğim, baban saysın.
iki, üç, dört, beş. Yani şunun dışında hepsi bana ödül.
Neden? Saçın ucundan böyle milimlik kessek.
Sonuçta bunun dışında hepsi ödül.
Bende sıra.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Şu anki oyunlar böyleyse ileriki oyunlara da uymak zorundasın o zaman.
Tamam, bir şey demiyorum yani.
Bunu He.
Bende sıra hadi.
Ceza ödül sayıyoruz ya.
Evet.
Bunun dışında hepsi ödül. Bu ceza.
O ceza. Soğan yemek de mi ceza değil?
Yok.
Ya ben sana ne yapsam da sana ceza olsun <laughs> o kadar. Bir şey yapmam lazım senin, senin bu cezayı çekmen için.
Hadi sayıyorum, hadi sayıyorum.
Evet say anneciğim.
Bir.
Onu saymıyorsun. Ceza mı ödül mü onu sayıyorsun.
Ceza mı ödül mü say, ona göre senin cezanı ya da ödülünü getireceğiz.
on adet sarma ödül.
Ali bu on adet yiyemez.
iki yüz T L var karşıya ver.
Bir şey söyleyeceğim.
O da bana ödül.
O şey nerede?
on adet sarma kesinlikle tek seferde ye.
O da soğanla, soğanla değiştirebiliriz.
Bak sarmayı çok seviyor.
Bende de üç tane var.
Ama tek seferde sarma yiyemez.
Dört vardı.
Kalemle yüzünü boya.
Dört vardı.
Bak okuyorum sana şeyler.
Bak.
Kalemle yüzünü boya.
Hiranur, Ali sarmayı on, beni dinliyor musun?
Tabak köpük var.
on tane sarmayı yiyemez tek, tek seferde.
Tamam, soğanla değiştirebiliriz.
Böyle çok aç olması lazım.
Soğanla değiştirebiliriz.
Soğanı da yiyemez. Ben kızıma kıyamıyorum. O yüzden <laughs> sen ona yardım edeceksen, tamam sen ona yardım edeceksen sarmayı getireceğim, tamam mı?
Ben, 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 de, ben de saçını kesemem. Tamam. O zaman soğan iptal.
Bak şimdi soğanı ben iptal edemem.
O zaman yok.
O zaman sarmayı da getiriyorum.
On tane sarma yiyecek.
Küçüklerini seçerim gerekirse.
Sen bilirsin.
Yeter ki sen o soğanı ye.
Hadi başlayalım.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, ilk önce cezalardan ya da ödüllerden Hiranur'dan başlamak istedik. Suratını boyayacağız. Ondan sonra Hiranur'un suratına köpük gelecek. Böyle güzel bir şey çiz. O güzel bir şeyin üzerine bayağı bir köpük gelecek çünkü. Arkadaşlar bu arada bu yüz boyama kalemi. Yani zararsız yani.
Of, o zaman iyi. Ee, şey arkadan arkaya.
Ne annem?
Hiç.
<laughs> Ne oldu söyle annem.
Yok. Bu bıcır yaptın.
Tamam. Hiç kalp yaptı, ortadan bir şeyler yaptı ama ne yaptığını da bilmiyorum.
Geldi. Bıyık yapma. Ya. Bıyık yaptı.
Evet Hiranur, suratını boyadık. Baban şu an tıraş köpüğüyle suratına bum.
Bu.
Yeterli. Gözüne falan gelebilir.
Tam gözünü kapatsın.
Hiranur ağzını gözünü kapat. Kesinlikle ağız kısmını almıyorsun. <laughs> Hiranur. <laughs> İnanmıyorum Hiranur. <laughs> Bir şey söyleyeceğim ama neden öyle yaptın ya? Gel gel hemen gidip yardım edeyim şuna. Hiranur nasıl oldun?
Kötüyüm.
<laughs> Suratını onu yedikten sonra şimdi Hiranur sarması kaldı. Hiranur sarma yiyemem dedi o kadar. Çünkü bayağı bir rahatsız edecek onu. Şimdi senin cezanı getirdim Ali. Bu arada dondurma ödülünü maalesef Melek yemiş. O yüzden dondurma ödülünden soğan cezanı kesiyorum. Soğan yemeyeceksin. Ama bir bardak suyu kafana dikeceksin. Evet maşallah, Allah şükürler olsun, o bir tane kadın diyor ya. Bir dakika. Şöyle şimdi yumurta cezası var. Gerçekten yumurtayı çiğ çiğ yiyecek.
Öyle değil.
Ay. Ay ben. Ay öleceğim Allah'ım.
Nasıl?
Arkadaşlar ya. Ölüyorum Allah'ım, bu ne? Bitirdin gerçekten.
Çok güzeldi.
Ya niye her şey böyle yapıyorsun? Bırak bu ceza çek. O yumurtayı nasıl yedin? Hiranur.
Bir kere de
Çok güzeldi.
Bir kere de yemesin ya.
bir kere de kaybet.
Tamam. Bir dahaki, bir dahakine kaybedeceğim.
Bir kere de kaybet.
Bir dahakine kaybedeceğim. Tamam mı?
Ama olmadı böyle ya.
Niye olmadı?
<laughs> Arkadaşlar videomuz bu şekilde oldu. Bir de suratının köşesinde her şey beyaz oldu ya, onu silmemişiz. Ne yapalım? Videomuzu bitirelim. Cezalarımız bu kadardı. Çünkü dondurmanı Melek yediği için soğan ceza, ce, evet cezasını iptal ettim.
İptal.
Videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar.
Bir video
Eğlendiyseniz bir videomuzun sonuna daha geldik. Abone olmayı.
like atmayı unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.
Bay bay.